Çalmaya geliyor arkasından. Birimlik. Ensar. Gelişe bak. Oy. Ah. Lastiği yarıyordum lan. Oy. Oy. Tamam sorarız biraz. Hüsnü'nün yanına gideceğiz. Oy. Aa. Oha. Ayar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sürekli bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün bisikletleri yan yan ekibi topladık. Ekiple beraber ayar.
Merhaba.
Ayarı veriyoruz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim ilk drifte. Daha videonun ilk saniyeleri arkadaşlar. Çılgın Nova'yla ayar.
Ayarlayın. Çık son muhabbete gelemedi kesin adam.
<laughs>
<laughs> Arkadaş seksi kafa yapıyor.
Hangi kafa? <laughs> Ayar. He?
Annem kızlar. Bir patio tuttursanız oğlum şurada.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Çık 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 çık. Ezer vallahi ezer. Amına çakayım. Şurada bir patio tuttursana şurada.
He?
Şurada bir patio tuttursana.
Geliyor.
İkiye takma bak. İkiye takma.
İçe takacağım.
Ben dedim ona in.
Ver bir de ben yanlayayım.
Sal sal da ben yanlıyorum.
Dur bir dakika.
Onun
Çekilin be.
Oo dök dök dök. Bir patio tutturur çek. Dök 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 dök.
Tamam yeter yeter.
Siktir git yarram parasına mı veriyor? Ben inemedim. İner misin dedim sadece.
Tamam yeter yeter. İn şu bisikletten çekin.
Ensar yapma.
İn şu bisikletten lan. Dursana.
Bir versene patio tutturayım lan şuradan.
Oğlum bunun zinciri niye atıyor?
Çok atıyor. Daha iyi benim indirimden beri atıyor. Allah.
At yapsana zinciri.
Ne ben yapacağım ya lan?
Gelin aşağıda bekliyorum ben sizi, şuradan inerken yanlayın. Ona ağaca kafamı vurdum lan. <laughs> Ağaca kafayı vurdum. Gelin. O sırada Efe'nin buradan yanlayıp da 148 bin izlenen TikTok videosu. Ensar'ı izleyin şimdi, Ensar'ı. Ayar. <clears throat>
Ensote geliyor, ensote.
Gel Ensar.
Ensote.
Milimlik atacak. Aa. Oha. Ayarı verdi la.
Ben de vereceğim ayarı.
Yap.
Hadi gidelim ya.
O sırada Ertuğrul Çetin.
Abi sen tam olduğun yerde bekle ya. Muhammed abi dur la ben.
Bekle dur. Bisikleti şuraya koyayım.
Ben de bir kere daha yapacağım.
Oy oğlum kim yanlayacak? Samet nereye gidiyor lan? Oğlum sen niye iyi ayakkabılarına video çekmeye geliyorsun ya? Ensar o bisiklete akort çektireceğim. Ben karışmam. 150 lira akort. Tamam sorarız birazdan.
Yalan borcumuz mu var?
Hüsnü'nün yanına gideceğiz şimdi. Oy. 10 milyara milimlik atıyorlar.
Ensar buradan gir Ensar.
Oradan.
Ya yürü git.
Az daha aç öteyi.
Ben girerim.
Yapamazsın Ensar ya.
Bekle ben bunu tam bir dakika dur şuradan izlemek istiyorum. <laughs>
<laughs> Vuracak mı ne yapacak lan?
La mescit kaç şuradan.
Mesut.
Oy. Oy.
Yanlayarak girmedim.
Of.
Öldü.
<laughs> Patlıyordu.
Hari geldi. Ensar arkaya bak.
Patlıyordunuz. Ensar gidişimi seyrediyoruz. <laughs> Am düşmanı şerefsizler.
Ensar gaza getiriyorum arkadaşlar.
Ben de gidiyorum ama.
Giderek iyi yapsın diye gaza getiriyor.
Oo. Baba baba baba.
Vallahi arkadaşlarım iyi gaza getiriyorum Ensar'ı sana.
<laughs> Allah Samet iyi gaza getiriyor Ensar'ı.
<laughs>
Yalan yok.
Muhammed babama video çıksın diye götürüyor.
Adam.
Adamın nasılsın Muhammed babam? Arkadaşlar adamın hası kralıdır ya. Ya buna abone olmayanlar vallahi yani ayıp ediyorlar ya. Ya YouTube'da.
Siz de abone olabilirsiniz arkadaşlar Samet Şahin'e.
Allah Allah. Bu kadar uğraşan YouTube'da yok Muhammed Baba gibi.
Ya Samet'e balık şaseyi bile verdik adam seviyor diye.
Değil mi?
<laughs>
Şuna bak. Kaç milyar? Sadece şasisi kaç para bunun arkadaşlar?
Ya.
Bize güvenip veriyor. Siz düşünün yani. Böyle dostluk yok bu dünyada yani.
La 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 la. Koltuk.
Kayıyor baba la. Aşırı kayıyor. Allah'tan ben fren fazla iyi tutmuyor da kayar yok.
<laughs>
Tutuyor da.
Kışın burada neyi anlandın la?
Hele kışın ama kışın buraya kar tutmuyor burası. Kışın hemen buz oluyor buralar.
Ayar ama.
Arkadaşlar acayip bir drift taktiği deniyorlar şu aradan. <coughs> Tamam çekil, Enes geliyor. Enes tedirgin geliyorsun. Geç şu aradan geç.
Enes çık. Çık çık. Arada şimdi baba nasıl geçiyor seni?
Ya nereye geçiyor?
Oy! Ensar var ya buranın içinden geçecek. Çekil arkadan çekilin. Arka plandan. Ayar.
Sikerim ben bir daha gideceğim.
<laughs> Şş, Enes. Yenur. Omega Base.
Yeni kar hayırlı olsun.
<laughs> Yurt dışı. Rus yurt dışı.
Hayır.
Ene.
Ben bir gideyim de su içeyim öleceğim. Vurur babayım.
Hüsnü de içeriz la.
Vallahi.
Hüsnük de içeriz Hüsnük de.
Ay.
Zinciri attırdın.
Sen ne misin zararı ya?
Amına koyayım ne atıp duruyorum dedi.
Şuna var ya gerçekten artık.
Gelene bak.
Oha. Uşak. Oo.
Efe çekil.
Efe Ensar var ya öç almaya geliyor arkandan.
Ananı satıyor.
Milimlik. Ensar. Gelişe bak. Oy. Ah. Lastiği yarıyordun valla. Lastiği yarıyordun valla.
Nasıl yapamaz oğlum?
Abi istediğim gibi giremedim.
Gördün mü?
O yapamamış halin mi?
Şaka mı ya?
Abi ben direkt tam buraya lap diye girmek. Siz niye arayı sıklaştırmadınız? Geri geri gelmişsiniz şuraya.
Bir dakika dur. Samet. Samet gel buraya.
Tam şuraya şurada.
Nasıl ya?
Motor olan yere tamam tamam.
Sen şey... Tam öyle dur.
Gel.
Tamam. Tamam da tamam la.
Neyse bak.
Oğlum buradan nasıl geçeceksin?
Abi
Oğlum helal olsun da o yapamamış haliyse. Abo.
gel gel. İyice geri geri geri.
Ha.
Geri git geri. Oğlum paralel drift mi yapacaksın? Tamam dur böyle iyi. Süper lan.
Amına koydum.
<laughs>
Bak sakın bozma orayı, ben şey yapayım.
Tamam.
Böyle bir video fikri yok.
Harika.
<laughs> Vallahi içerik bulduk.
Hadi Ensar babacığım.
Samet YouTube hakkında ne düşünüyorsun şu aralar?
Arkadaşlar Muhammet Baba hakkını veriyor. Vallahi yani herkese saplıya gelen geçene hakkını veren arkadaşlar.
Ay.
Siz de hakkını verin, Muhammet Baba'ya abone olun. Bir 11.000 olsun.
Samet bugün 13 kilometre yapmışsın.
13 oha.
Hayırdır?
Nerelere gittim lan?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Muhammet Baba gibi böyle uğraşan, montaj yapan vallahi yok lan.
Değil mi?
Vallahi var ya. Adamın hakkı ya Muhammet Baba.
Ya Samet işte adam ya arkadaşlar.
Muhammet Baba'yı ben çok iyi anlıyorum şu an. Emeğinin karşılığını alamıyor daha adam akıllı. Muhammet Baba'yı iyi izleyin. Sonuna kadar izleyin bu videoları arkadaşlar.
Adam adam.
Emek veriyor.
Samet ağzından bal damlıyor la.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah baba.
Ensar hakkını veriyor ya şaka maka.
Veriyor. Harbi veriyor. Bir de gaza getirdi mi abo?
Ensar arkadaşlar tüplü gazla çalışıyor. Gazı verdim miydi, gazı bastım mıydı Ensar'a yanlıyor.
O kolye.
Eğer
Bir tane kolye vardı o meşhur.
he. Ama eğer Ensar'ın keyfi olmasın yanlattıramazsınız.
Evet.
İmkanı yok.
Evet doğru diyor. Vallahi doğru diyor abi. Abisi yani çok iyi tanıyor biliyor. Beni de çok iyi tanıyor.
Burada da kilitli bir maşamız var.
Arkadaşlar Muhammet Baba beni de çok iyi tanıyor. Adamın arası var.
Yani.
Tamam.
Ta nereden geliyor? Gel.
Orada.
Geldi bak, bir de start veriyor oradan. <laughs> At yarışı oynatıyor sanki. Yavaş gel yavaş. Bak bir de oraya milimlik atacak. Ana.
Ana.
Bir de orada milimlik yapıyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Gir. Ay. Ay çok güzeldi.
Abi çok güzel yapıyor.
Çok süperdi, ayağı vurdu ama.
Bakayım amına koyayım çok açıksınız valla.
Ne yaptın oğlum? Bekle şu aveller de gelsin de. <laughs> Keşke buradan çekseymiştim ya.
Vallahi.
Gel. Kuş dili. <laughs> Ah.
Ensar babanın şey yapamıyorum.
Oğlum ya önemli olan düz.
Oy.
Önemli olan düz yanlamak değil.
Ayar.
Yan yan.
Mami motora bak.
Güzel.
Yarram gibi aynı. Samet abi bir bakayım lan. Muhammed abi.
Motora bak.
Teksas'a döndü la bura.
Harbi lan.
Lan burada kaldık, adamlar bastı gitti la.
Bize havalanıyorlar lan. Hayır sen bize mi havalanıyorsun?
O sırada Samet'in CG ile ortayı yıkış çekti.
Tek tekerle Muhammet Baba'yla geçince. <laughs> Ya RS 200 ya. 200'lük motor. Gitmiyor bir yere. Sadece sesi iyi.
Ama harbiden sesi de vallahi maşallah var.
<laughs> O Muhammet Baba araba geliyor.
Bu ne la? Bok çukuru.
Hızlı ol Muhammet Baba.
ABS'yi çalıştırdık.
Abi.
He.
Arabanın arasına bakmasına nasıl girdim lan?
Hey lan.
Süperdi.
Motor gibi.
Aa orada bir tane Explorer vardı, o nasıl bekliyordu lan?
Hadi. Buranın asfaltı çok güzel ya.
Bırak bisiklete mi geldi?
Burada olmuyor, az daha ileride. Tam burada. Ver ayarı, ver ayarı. Ensar'a arabagil Ensar'a çarpıyordu. Arabagil bak.
Kaynak mı? Kaynak mı?
Ben sana 30 lirayı veririm.
Kaç para yaptırdın?
30 lira tuttu.
İyi iyi güzel.
Berat şunu ver de bir hakkını vereyim kardeş la.
Ona yaptırmış mı?
Berat bir versene.
30 lirayı veririm ben sana.
Kardeş ver Allah için.
20'de yani 50 lira vereceksin amına.
Ya o 20'yi sikerim.
Ha.
Bana da borcu vallahi 20 lira.
Yaptırmış ya.
Hadi bak hakkını nasıl veriyorum.
Hadi gel hakkını ver. Nerede veriyorsun?
Bu yolda vermesin oğlum.
Hakkını vermeyen siz.
Enes bu yolda verme.
Hakkını vermeyin.
Bisikletçiden alacağımız vereceğimiz bir şey var mı?
Muhammet abi gel gel şurada versin abi.
Ya sikeceğim hakkını da ayağını da.
Sağ ol. Ne diyorsun kardeş?
Vallahi ya ben yoruldum amına.
Lan hemen yoruluyorsun la.
Ensar'a bakıyorsun yine mağrur yaptı.
Bakıyorsun ya mağrur.
Araba bana giriyordu şu kadar vardı.
He?
Allah araba bana vuruyordu.
Vuruyordu oha.
Geçmiş olsun.
Vuruyordu.
Sana vuruyordu sen mi arabaya?
<laughs>
Arabaya ben vuruyordum.
Ya üstünde mi su içeyim ha?
Şşş. Tamam benim ayar makinesi gelmiş, ver bakayım bir. <laughs> Beni şurada çek.
Gel.
Oğlum bu niye önü kalkıyor?
Vidasını sıkmadıydık ya.
Vallahi ben.
Senin yüzünden. Muhammet abi daha burada mıyız?
Oğlum niye bak?
Dip basık yaptım.
Ensar'ın orada yanlayacağım bak çek.
Tamam bir şey demedi sen giderken.
Çek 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 çek.
Hızlanmaya bak. Oy. Hızlanmaya bak.
Oğlum orta vitesi kaça attırdım yanlışlıkla.
He? İkiliydi zaten.
Ben bunda ne yapıyorum biliyor musun?
Allah'ım.
Sen şu yola git orada çek beni.
Sordum soruyu sordum.
Vermeyeceğim ki.
Abi düzelsene bu ne oldu?
He?
Koy öyle ya.
Kardeş ver. La
Arabaya şey.
Siktir git ya.
kardeş bir kere lan.
La ben ne anlamadım hiç la?
La tamam kardeş bir kere işte beni.
Bir şey olmaz.
Ben de hiç anlamadım.
Çaktırma çek. Tamam kardeş bir kere.
Yanlamamış. Kardeş.
Tamam o.
Hiç.
Nasıl durdurabiliriz bunu?
Olur olur.
Hadi gidelim ya nereye gidiyorsak.
Bekle bekle, Ensar su içip geliyor.
Dur bakayım nasıl olmuş pedalım ya.
Git git orada acayip kayıyor.
Çek çek Muhammet abi.
Çekeceğim.
<laughs> Yoruldum lan.
Oğlum basık bisiklete sürmesi çok acayip zor ya.
Değil mi?
Oha.
Acayip kayıyor lan değil mi?
<laughs> Çok güzel lan.
Pedal plastik ya.
<coughs>
Aman aman. Çok sürme kıyamam sana.
Sordum soruyu.
Oğlum çok kayıyor lan bu yolda.
Pedal plastik ya.
Ver ayarı ver.
Buna vermem. Ben böyle yollarda ayar vermeyeceğim.
Sana ayar verecek arkadaşlar.
Ama ayar dedin her yerde verilir.
Bana arkadan ayar vereceğim.
Allah Allah.
Oo Bianchi Snap gidiyor lan. Yok Snap mi lan o?
O ne baba?
Snap herhalde.
Tamam abi.
Ayar. Bugünkü videomuz bu kadar. Size seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar abone olun.
Köküş Gamer, köküş kadar savaşan ne varsa abone olun arkadaşlar. Salıverin gitsin abi.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün bay bay.
Allah'a emanet olun, bay bay. Hepinize arkadaşlar bugün bay bay.
Herkese bay bay.